Başla başla. Arkadaşlar merhaba, ben Bekir Aba. Karacabey merkezinde böyle güzel dört katlı imarlı bir müstakil bir ev tanımı yapacağım. Evimiz arsası iki yüz yirmi yedi mi? iki yüz yirmi yedi metre değil mi?
Öyle olması lazım abi.
Yani iki yüz yirmi yedi arsası var arkadaşlar. İki tane içinde ev var. Biri sobalı, biri doğal gazlı. Sobalı olan içinde kiracı var. Onu çekemedim. Ama doğal gaz olan boştu. Bugün çekmen geldi, çekti bu. Ee, burası çok güzel bir yer. Hastaneye yakın, çarşıya yakın. Burası da arka tarafa cadde var. Yani yeri güzel. Arkadaşlar abone olursa sevinirim. Yorum atın, beğenmeyi unutmayın. Yani burası dört kat imarlı bu arada. Unutmayın bir şekilde. Ee, fiyatı da şeyde yazacağım. Fiyatı unuttum. Mal sahibini arayacağım. Kaç parası onu orada yazarım. Tamam mı arkadaşlar? Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hemen dairemize geçelim. İnşallah beğenmişim müstakil evi. Dairemiz şu, şu ikisi, şu bina ikisi. Bir burası iki artı bir, burası iki artı bir. Bu sobalı. Bu da doğal gazlı. Gel abi. Burası girişi, apartmanın girişi. Sağa sola ayrılmışlar. Bu bu tarafa, bu bu tarafa. Şöyle içeri girelim. Bahçeden son bahçeye girelim. Kapı içeri girelim. Hol daha geniş. Hol bayağı büyük değil mi? Hol büyüktür abi.
O da büyük abi salonu.
Evet, şöyle girişi bayağı bir geniş görüp köşeye girişi göster. Ha, buraya bir masa masa bile kursa kurur. Gel abi. Bir odamız burada var. O da şöyle, burada ne varmış? Ha, burada banyo tuvalette dışarıdaymış, değişik bir şey. Aslında güzel, ben beğendim abi. Tuvalet dışarıda kalıyor ya.
Evet abi.
Şöyle. Tavana bir yüksek, müstakil bir ev. Salon burası. Salonda tavanda akıntı makıntı yok. Ondan sonra burada ne varmış? Ha, bir odamız da burada var. Odaların metresi hepsi aynı. Yani çok ne büyük ne küçük. Parkeler de güzel parke yapmışlar. Altta köpük ne var biraz sıcak tutuyor. iki artı bir. Burada ne varmış? Bunu da gösterelim. Ha. Böyle bir mutfağımız var. Rengi de güzelmiş.
Arkadaşlar bu evi kim alırsa ne yapacak biliyor musun? Burası değiştir komple. Hani imkan varsa değiştir. Bura parke yapar. Ondan sonra yavaş yavaş tarafa geçelim. Burada bir kapı yapmışlar. Burası burası çamaşır makinesi yeri yapmışlar. Tabi bunun da alt dolap yapar, alt üst yapar kendine. Bahçe burası, tuvaletin burası. Banyo, tuvalet burada da var. Banyo biraz küçük tabi, o biraz kaydıracak bir tarafa aslında. Yamuk yapmışlar, yapacak bir şey yok. Ev güzel, ben evi beğendim. Ha burada ne varmış? Burada bir raf yapmışlar. Turşu, salata, malata yapmışlar buraya yeri. Alta gider var, gider yok. Buraya başka bir dolap olur. Arkadaşlar bu ev doğal gazlı. Üsttekiler doğal gazlı. Yan tarafta soba, yan taraf için kiracı var. Şu anda biz bakalım, daha biz sonra bakacağım onu. Kiracıyı da izin alamadı. Sadece doğal gazlı olan bir şekilde. O da aynı metrekaresi aynı bunun. Şimdi bahçede bakalım, bahçede görsün. Gelsin gel baba. Ha, bahçe burası bu tarafa ait kullanıyor, bu tarafa ait kullanıyor. Şunu komple göstereyim şöyle. Ha, burası boş. Malzeme malzeme koymuş. İşte bunun üstünü açması lazım. Şöyle bir tarafı komple göster sana zahmet. Sen bak, ben yukarı çıkıyorum. Orada bir kiler var. Ee, arsa büyük yok. Bunun üstüne çatı lazım mı? Lazım. Burası bir mangal mangal yeri yapabilir burada. Burası tuğla kapatmışlar değil mi? Bir tuğla yeri gösterir mi sana zahmet? Nasıl göstereceğim tuğla yeri? Burası, burası çıkamaz değil mi usta? Düşme lan.
Çıkar abi ya.
Bir çatı gör. İki çatıya göster. Aslında burada güzel mangal yapılır ha. Çok güzel mangal yapılır burada. Küçük bura masa kur. Kimse görmüyor, rahatsız olmuyor burada. Bir sıva burada, bir çatı yapar orada. Şahane bir şey. Burası merkez baba. Bu arada da burası merkezde, Karaca merkezde burası. Ama polis karakol karşıda kalıyor. Burası müteahhitler geldi. Burası komple müteahhitler başladı şimdi. Bakalım hayırlısı kime kısmet bu ev. Bu iki tane ev. Gidelim şimdi dışarı çıkalım. Çeke çeke git. Çatı göster iyice yukarıda. Gözüküyor mu orada?
Gözüküyor abi.
Yasin bunu gösterir misin burada? Buna biraz demir takmışlar daha iyi. Ama arka tarafa kapını kim gelecek anlamadım. Burası da demir takmışlar daha. Burada bir el yıkama yeri var. Onu yapmışlar. Burada da bir yağmurluk bir şey yapmışlar, koymuşlar. Burası ne Yasin? Burada tok mu ne bu? Tok mu olabilir mi? Yok.
Abi kömürlük falan olur burası, kömürlük.
Ha olabilir, kömürlük olabilir.
Bu yan tarafı için.
Ama hep doğal kaldı. Ben de boğazım ağrıyor. <clears throat> Ana anahtar sende inşallah. Tamam, video kapat. Açar tekrar. Evde çatma yok yalnız bu arada. Müstakil bir ev. Karacabey merkezine yakın. Güzel bir yer. Sağ tarafta otuz tane daire yapılıyor şu an. Ha, komisi buradamış. Burada ben komiyini gördüm. Burada dışarı çıkartmışlar. Ev güzel. Sahibini bekliyor arkadaşlar. İnşallah güzel bir sahibine gelir. Bu evi alır. Evine oturur. Güle güle oturur. Biliyorsun ev alma çok bir dert oldu. Ev artık alınmıyor. Kiralar başı aldı gitti. Evler başı aldı gitti. Allah yardımcı olsun valla. Şimdi evde çıktı. Bak şimdi şurası bak. Göstereyim size. Araba geçtiği yere bak şimdi araba gidiyor bir tane. Orası sağ tarafa ama müteahhitler yapıyor. Şu an otuz tane daire yapıyor. Onu da gösteriyorum. Hatta orası ben müteahhite verdim. Orası otuz tane daire yapıyor. Buna kat karşı benim verdim müteahhite. Burası polis karakolu. Tabii yanlar kapalı. Top sahası karşıda kalıyor. Hastane de orada. Burası merkez. Burası komple müteahhitler yeri. Burası yargı müteahhite verecek. Bu ev aile apartmanı kendi yapmışlar. Burası aile apartmanı. Bu sağ tarafa komple müteahhit alacak. Bunlar hep hisseli misseli toplayacaklar. Cadde bile caddemiz geniş.